Instagram'dan daha çok atıyorum. Siz şey gördünüz mü? Ben yayındayım, tamam mı? Herkes bir anda böyle yok ifşa oldum falan filan yazmışlar. Merak ettim, yayını kapattım. Neyi atmışlar biliyor musun? Snapchat'e şey, Öznur'la Bahar'la böyle iç içe olduğum şeyler. <laughs> Böyle böyle çok dip dibe duruyoruz ya. Bunu zaten storylerime de atıyorum ben. Bunu paylaşmışlar. Ay, bunun için mi ortalığı ayağa kaldırdınız dedim. Ben de bir şey oldu sandım. Çok kıvırcık, biraz düşsün ya. Sordum burcu nedir dedi kova. Yanaştım ona. Teşekkür ederim top için. Top değilim ben ama. Ben top değilim.